Balık burcu, burçlar kuşağının on ikinci ve sonuncu burcudur. Su elementine sahiptir. Neptün ve Jüpiter gezegenleri tarafından yönetilir. Değişken burçlardandır. Problemlerini kendi içinde yaşamayı severler. Mistik yanları, sezgileri çok kuvvetlidir. Hayal kurmayı çok severler. İç dünyalarında adeta rengarenk başka bir dünya vardır. Çok yaratıcı bir kişiliğe sahip oldukları için muazzam başarılı olma potansiyelleri mevcuttur. Balık burcundan çok sayıda ünlü ressam, şair, oyuncu bulunmaktadır. Duygusal olmasına rağmen güçlü bir kişiliğe sahiptir. Aşkta derinlik sever. Yüzeysel insanlarla kalıcı ilişkiler kuramaz. Psişik insanlardır. Konuşmadan anlaşabildiği, adeta telepati yapabildiği insanlarla anlaşır. Sevdiği ve ruh eşim dediği insanla ayrılsa bile senelerce unutmaz. Sabırlı, merhametli, iyi niyetlidir. Güzel sanatların birçok dalında başarılı olurlar. Negatif olaylardan, üzücü durumlardan çok çabuk etkilenir. Hemen empati yaptığı için iç dünyasında başkasının acısını yürekten hisseder. Alkol gibi bağımlılıkları olabilir ve bu bağımlılıklar onlara hiç iyi gelmez. Çoğu kez kendi değerlerinin farkında değildir. Kendine karşı daha iyi davranmayı öğrenirse hayatını çok daha kaliteli yaşayacaktır. Konuşmaları, ses tonu genelde güzeldir. Lüksü ve konforu sever. Romantiktir. Bazen çok huysuz, kararsız ve karamsar olurlar. Kendilerini dış dünyaya iyice kapatırlar. Böyle zamanlarda kimse onlara ulaşamaz. Arkadaşlarına değer verir. İyi ve sağlam bir dostlukları vardır. Ancak yine de çok iç içe olmayı sevmez. Bazen yalnız kalmaya da derin ihtiyaç duyarlar. Ayakları çok hassastır. Kış hastalıklarına çok yatkındır. Baharın gelişiyle canlanır, yeniden enerji depolarlar. Denizi, gizemli hikayeleri, mitolojiyi çok severler. Güneşi, Ay burcu, yükseleni ve Neptün burcu balık olanlarda bu etkiler görülür.